Hasan ı Basri Hazretleri radıyallahu anh bir sabah çıktı da Berat sabahı mıydı neydi? Birisi nasılsın dedi de ne dedi? Ya dedi okyanusun ortasında gemisi kırılıp da bir tahtanın üzerinde kalıp da yenilip yutulmasını, batırılıp boğulmasını bekleyenden daha beterim dedi ya. Adam niye dedi? Ne bileyim dedi, imanlı mı öleceğim, imansız mı öleceğim, cennete mi gideceğim? Hiçbir şey bilmiyorum dedi ya. Gaybı bilmiyorum, kaderi bilmiyorum. Allah'ımın bana ne yazdığını, ne çizdiğini bilmiyorum ben. Ne zavallı adamım ben dedi ya. Koca Hasan ı Basri radıyallahu anh. Biz cenneti garantilemiş gibi ne rahat çıkıyoruz sabaha ya. Koca Hazreti Ali kerramallahu vecehu ne buyurdu? Ya nasıl sabahladım biliyor musun dedi. O kadar Allah'a isyanım var ki dedi, sayısız. Allah'ın da o kadar nimeti var ki üzerimde, o da sayısız. Bu kadar günah dedi, bu kadar nimet. Hesap açık gidiyor, bütçe açık veriyor dedi yani. Bütçe açık veriyor. Denk bütçe değil bu. Hangimizinki denk bütçe?